Ne oldu? 45 gün 2 aydan sonra çıktım dışarı. 2 aydan sonra çıktım dışarı.
Recep Tayyip Erdoğan'a ömürler versin inşallah.
Yakında.
Vallahi iyi bir karar oldu. Bizim yaştakiler bir nefes almış olacak bugün. Yani çok yerinde bir karar. Yani kabul ederim böyle bir. Keşke böyle sık sık böyle müsaade etseler de biz de sık sık çıkıp bir nefes alsak, hava alsak, yürüyüş yapsak. Bunlar biz yaşlılar için faydalı şeyler bunlar. Biraz yürüyüş yapacağım. Şimdi evden buraya kadar biraz yoruldum da hadi dedim bankada görünce hadi dedim biraz nefes alayım, biraz oturayım. Gene biraz oturduktan sonra tabii yürüyüş yapacağım. Niçin çıkıyoruz evden? Yürüyüş yapmak için, hava almak için. Onun için yani çok faydalı oldu bu kararı almaları. Allah'a şükür mutluyuz.
Bugün babamı işte bu 4 saatliğine sırf hava almak için ayaklarında biraz sorun oluyor. Hareketlensin, kan dolaşımı olsun diye bu amaçla çıkardık. Güzel bir karar. Devamını dileriz yaşlılar için. İnşallah bu virüs salgında ülkemiz, dünyamız kurtulacak. Güzel günler bizi bekliyor. Sabırla bekleyeceğiz. Kurallara uyarsak bu olayı çabuk atlatacağız. Valla evdeki süreç zorlu geçiyor. Bazen duvarların üzerime üzerime geldiğini söylüyor. Psikolojikman biraz şey oldu. Yani böyle bir sıkıntılar oldu. Balkona çıkıyor. Balkonda ne kadar sağa sola baksa gene de ister istemez bayağı bir yani diğer bütün yaşlar gibi babam da biraz sıkıntılar çekti yani. Ama tabii ki önemli olan mikrobun temas etmemesi açısından evde kalması, izole olması onun sağlığı açısından iyi oldu yani. Güneşi özlemiş, güneşlenmek istedi. Güneşe Bayağı bir oturduk güneşte. Tabii yoruldu 88 yaşında olduğu için. Yani doğayla kavuştu. Doğaya bir toprağa bastı. Hoşuna gitti 50-55 günden sonra. Onun için çok bayağı iyi oldu yani.
Kolay gelsin çocuklar.
Tamam. 2 aydan sonra ilk çıkıyorum. Ayaklarım yürümeyi unutmuş. 72 yaşındayım. Allah Cenab-ı Allah bizi bu musibetten korusun. Bu hastalıktan kimseye zarar gelmesini istemiyoruz. Onun için güvenliğimizi kendimiz sağlamaya çalışıyoruz. Evde ne yapılır? Evde oturduk, kalktık, televizyona baktık. Yattık, uyuduk. Yürümeyi unutmuşuz. Ayaklarım böyle karıncalaşıyor yürürken şu anda bile hala. 4 saati komple dışarıda geçireceğim. Kent Park'a gideceğim. Orada temiz havada biraz bir saat, 1,5 saat orada dolaşacağım. Ondan sonra bir çarşıya iner. Ondan sonra geçeriz evimize gene.